İyi akşamlar dostlar. on dokuz Kasım iki bin yirmi beş arkadaşlar, banttan kurtulmaya çalışan hisseden güzel bir haber var ama tabii hissenin bir işine yaradı mı? Yaraya yaramadı arkadaşlar. Yaklaşık olarak da yüzde bir, bir buçuk gibi ekside kapatmış gibi gözüküyor şu aşamada. on dokuz Kasım iki bin yirmi beşte saat dokuz yirmi dokuz seans açılmadan önce gelen haber kamu aydınlatma platformuna Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret A Ş'den ihale süreci ve sonucu hakkında bir bildirim geldi. Habere bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi hemen bakalım, şirketimiz ile T İ H Genel Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen arkadaşlar neymiş? Ali, Ali Bey Höyü, Ali, Ali Alakova E işi ihalesine katılmış olup ihalede en avantaj teklif vererek birinci olmuştur. Türkiye Elektrik İletim A Ş İhale Komisyonu tarafından ihaleye konu ilişkin sözleşme davetine şirketimize iletilmiştir. İlgili sözleşme taraflar arasında on takvim günü içerisinde imzalanacaktır. İhale kapsamında sözleşme baz bedeli yüz yetmiş sekiz milyon altı yüz bin Türk lirası olarak kamuoyuna ve yatırımcılarına sunarız diye yazmış arkadaşlar. Peki grafik ne diyor? Grafikte arkadaşlar bakın şöyle, yani bir bant aralığı dibinin otuz yedi seksen altı, tepesinin de arkadaşlar elli altı altmışlar olduğu geniş bir bant aralığı ne zamandan beri? iki bin yirmi dördün başından beri arkadaşlar. Böyle bir iki bin yirmi dördün ortasından beri böyle bir bant aralığı var. Hisse arkadaşlar buradan kurtulmaya çalışacak mı? Yani en azından altına inmediği sürece otuz yedi seksenlerin altına arkadaşlar çok da ciddi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Tabii kısa vadede yine ufak bir bant aralığı oluşturmuş ama dip itibariyle baktığımız zaman arkadaşlar şu aşamada yeter ki hisse şu seviyenin altına şu aşamada inmesin. Çünkü bunun altına inmesi, yani burası kaç arkadaşlar, kabaca şöyle söyleyelim. Burası da kabaca şu aşamada hemen baktığımız zaman kaç, bugün itibariyle arkadaşlar kırk üç yetmişin altına düşmezse yani hissede arkadaşlar bir şeyler beklemek belki imkanlı olabilir ama dediğim gibi en güvenli aralık otuz yedi seksen ile elli altı altmış dört arası. Hayırlısı bakalım, önümüzdeki günlerde göreceğiz. yüz yetmiş sekiz milyonluk iş bugün pek de bir işe yaramış gözükmüyor. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.